Bugün Maçka oryantasyondan çıktım. Buraya ulaşmak için sabah yurtta uyandım. Uyandıktan sonra ringe bindim. Ring bayağı kalabalıktı. İlk başta çok iyi düşünüyordum ring hakkında. Çok kolaylık sağlar gibisinden ama bayağı kalabalık olduğu için sıkıntı oluyor açıkçası. Scooter'la geleyim diye düşündüm. Scooter'da çok gereksiz bir ücret oluyor. Her gün her gün düşünürsek bayağı bir ücret çıkıyor. O yüzden mecbur ringe biniyoruz. Bakalım ona bir çözüm bulmaya çalışacağım. Ringe biniyoruz. Ringden metro, Ayazağa metrodan bugün şey yaptım. Taksim'de inip Taksim'den teleferiğe bindim. Bu Taşkışla Maçka teleferik hattına. Teleferikle buraya geldim Maçka'ya. Girdik öyle biraz derse bir tık geç kaldım. Tam dersti geç kaldığım için bir şeyler öğrenemedim. Sonra birilerine sordum. Öğrendim, böyle alınacak kitapları falan çözdüm. Benim elimde normalde bir hazırlık kitabı vardı ama bura mecbur zorunlu bir kitap tutuyor. Çok saçma açıkçası ve kitap ücreti de gereksiz pahalı. Ama mecbur alınacak, yapacak bir şey yok. Buradan kitap alacağız. Biraz masa tenisi oynadım. Bir kere yendim, yenildim. O şekil geçti yani. İlk izlenimlerim iyi de diyebilirim. Yani yurt hakkında tabii ki çok zorluk çekiyorum. O biraz sıkıntı ama hazırlık kampüsü gayet güzel. Tarihi bir bina var. Keyifli geçti diyebilirim.